GCM Forex'ten herkese merhaba. Hafta ortasında piyasaları incelediğimizde öncelikle piyasaların odak noktasının ABD ekonomisinde açıklanacak FOMC beyanatı olduğunu ifade edebiliriz. Beyanat öncesindeki hareketlere bakacak olursak büyük borsa endeksleri ve özellikle petrol fiyatındaki baskının sürdüğünü gördük. Öne çıkan fiyatlamalar bu şekildeydi. Avrupa'da ise özellikle İngiltere verileriyle birlikte gerileyen sterlin, diğer yandan Euro bölgesinde ise Yunanistan'la ilgili açıklamalar etki sağlayamasa da fiyatlamalarda FOMC nedeniyle gündemde yine de yerini aldı. Burada FOMC öncesi özellikle günün en dikkat çeken gelişmelerinden biri öncelikle Çin'deki açıklamalardı. Burada Çin Devlet Konseyi'nin ekonomiyi destekleyebileceğine ilişkin açıklamalarla birlikte, esneklik sağlayabileceğine ilişkin açıklamalarla birlikte özellikle Asya endekslerinde Avrupa ve ABD'ye nazaran daha pozitif bir seyir gördük ve günün yükselişle sonlandığında ifade edebiliriz. Diğer yandan Avrupa'ya geçecek olursak burada da FOMC öncesi en önemli verilerin, beklenen verilerin İngiltere'den geldiğini gördük. Ki burada da rakamlara baktığımızda ortalama kazanç endeksi beklenti rakamı olan %2.2'lik artışın altında %1.8'lik bir kazancın ortaya çıktığını gösterdi. İşsizlik de beklendiği gibi %5.6'ya gerilemedi ve %5.7'de sabit kaldı. Alacaklı sayım değişiminde ise piyasayı etkileyebilecek bir sonuç gerçekleşmedi. Çünkü beklentiye paralel yakın bir sonucun karşımıza çıktığını gördük. Öte yandan bankanın para politikası kararlarında değişikliğe gitmeme kararının oy birliğiyle açıklandığını da verilerle birlikte takip ettik. Özellikle burada olumsuz rakamların etkisiyle, istihdam ve gelir rakamlarının etkisiyle sterlinde değer kayıpları karşımıza çıktı ve sterlin dolar paritesi son 5 yılın en düşük seviyelerine kadar geriledi. Tutanaklarda, veriyle birlikte açıklanan tutanaklarda yer alan önemli satırlara baktığımızda ise %2 enflasyon hedefinin yakalanması için daha hızlı bir ücret büyümesinin gerekli olduğu belirtildi ki beklentinin altında olduğunu bunun bugün açıklanan verilerde gördük. Diğer yandan güçlü sterlinin enflasyonun yükselme sürecinin uzamasına neden olabileceğiyle ilgili de açıklamalar gerçekleşti. Diğer yandan FOMC öncesinde, FOMC beyanatı öncesinde endekslerde baskıya neden olan, negatif baskıya neden olan faktörlerden birisi de petrol fiyatlarıydı. Burada petrolün düşüşüyle özellikle günün öne çıkan gelişmesi petrolle ilgili petrol stokları rakamlarıydı ABD'deki. Burada beklentinin üzerindeki bir artışa rağmen sadece anlık fiyatlamalarla bir yükselişin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra da tekrar eski fiyatlamalarına geri döndüğünü ifade etmekte fayda var. ABD tipi ham petrol 44 doların hemen üzerinde hareketlerini sürdürüyor. Brent tipi ham petrol ise 53.40 dolarda tam olarak seviyelerini şu an için sürdürmektedir. Burada Avrupa endekslerine bakacak olursak bu özellikle kayıpların ön plana çıktığını görüyoruz. Fakat kapanış öncesinde bu kayıpların bir miktar toparlanma çabası da söz konusu ki Özellikle verilerden önce birçok endeksin, şu anda açık olan endeksin FOMC öncesinde daha sakin bir seyre kavuştuğunu da belirtmek gerekiyor. Bu belirsiz gelişme öncesinde riskten kaçınmanın söz konusu olduğunda piyasalarda özellikle ağırlık kazandığını bu tutumun ifade etmekte fayda var. Avrupa'daki önemli gelişmelerden biri de yine FOMC öncesinde İsveç Merkez Bankası'nın bu sene ikinci kez faiz indirimi uygulama kararı yerini aldı piyasalarda. Karar sonrasında faiz oranlarının 2016 yılı ortasına kadar bu bölgede tutulacağının açıklanmasıyla da birlikte İsveç kronunda değer kayıplarının, sert değer kayıplarının ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Günün en önemli gelişmesi, hatta haftanın en önemli gelişmesi olan FOMC beyanatına bakacak olursak, burada öncelikle gözler Türkiye saatiyle 20'de, akşam 8'de açıklanacak olan beyanatta olacak. Burada özellikle piyasaların gözü para politikası kararlarında herhangi bir değişiklik gerçekleşmesi beklenmiyor bu arada. Beyanattaysa, açıklamalardaysa Fed'in ilk faiz artırımına ilişkin sabırlı olup olmayacağı, yani bu kelimenin kullanılıp kullanılmayacağı özellikle açıklamalarda takip edilecek. Patient, yani sabırlı olacağı ifadesinin kaldırılması durumunda burada faiz artırımının yaklaşabileceğiyle birlikte dolarda değer kazanımları öne çıkabilirken patient'ın korunmasıyla birlikte faiz artırımının ötelenebileceği beklentilerinin ön plana çıkması dolarda değer kayıplarını tetikleyebilir. Bununla birlikte özellikle bu açıklamalar sonrası 8.30'da Fed Başkanı Yellen'ın, Janet Yellen'ın da açıklamaları bekleniyor ki burada başkanın da yapacağı açıklamalar Haziran veya Eylül dönemlerinde ağırlık kazanan faiz artırım beklentisinin ne yönde gerçekleşeceğiyle ilgili ipuçları sunabileceği için özellikle fiyatlamaların sertleşmesine, gün boyunca yaşanan düşük işlem hacminin yükselmesine neden olabilecek faktörler arasında yer almaktadır. ABD endekslerine baktığımızda ise burada öncelikle düşüşlerin bir miktar ön planda güne başlangıç yaptığını gördük. Fakat burada da oldukça sakin bir seyrin aslında karşımıza çıktığını söyleyebiliriz ve bu kayıplardan sonra bir miktar toparlanma eğilimi de söz konusu. %0.50'nin altında bir kaybın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama olarak S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq endekslerine baktığımızda. Bununla birlikte yurt içi piyasalara baktığımızda ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sunumu vardı ki burada da en son faiz beyanatıyla birlikte yapılan açıklamalara benzer açıklamalarla karşılaştık. Bunlardan en önemlisi de gelecek faiz kararlarının enflasyonun gidişine göre yönlendirileceğiyle ilgili açıklamalar ön plana çıktı. Yurt içindeki fiyatlamalara baktığımızda ise BIST 100 endeksinin gün içerisinde özellikle gün ortasında sert kayıplar yaşamasına rağmen, Avrupa piyasaları açılışı sonrasında sert fiyatlamalarla düşüş yaşamasına rağmen günün kapanışına doğru Diğer Avrupa endekslerindeki görünüm gibi burada da yükselişin bir miktar ön plana çıktığını gördük. Hala negatif bölgede günlük bazda. Fakat 80 binin altına kadar hemen yükselmiş durumda BIST endeksi. 79.942 puanda günü sonlandırdı. Dolar Türk lirasına baktığımızda ise burada temkinli bir seyrin sürdüğünü söyleyebiliriz. 2.61.80 bölgesinde hareketler sürüyor. Euro Türk lirasına baktığımızda ise burada da sınırlı da olsa yükselişler ön plandaydı. 2.78.50 seviyesinin hemen üzerinde fiyatlamaların sürdüğünü ifade edebiliriz. Özellikle saat 8'de ve 8.30'da gerçekleşecek açıklamaların sert fiyatlamalara neden olabileceğini tekrar hatırlatmakta fayda var. Hafta ortasında piyasayı etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.